Yaz aylarında aşklarına yelken açan Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç, geçtiğimiz aylarda sürpriz bir şekilde ilişkilerine son vermiş ancak bir ay sonra tekrar bir araya gelmişlerdi. Magazin gündeminden düşmeyen çift hakkında Oğuzhan Koç'un on dört Şubat için çok özel, sevgilisinin unutamayacağı bir parti hazırladığı konuşuluyordu. İkinci sayfadan yapılan paylaşıma göre Oğuzhan Koç hazırladığı sürpriz organizasyonla Demet Özdemir'e evlenmeteklifi etti. Sakiler'in Dünyadan Uzak şarkısıyla eşliğinde yapılan evlilik teklifine Demet Özdemir ise evet dedi. Oğuzhan Koç hazırladığı sürpriz organizasyonla Demet Özdemir'e evlenmeteklifi etti. Sakiler grubunun da şarkılarıyla eşlik ettiği organizasyonda Dünyadan Uzak şarkısıyla Oğuzhan Koç'un evlilik teklifine Demet Özdemir evet yanıtını verdi. Çift geçtiğimiz günlerde ise ayrılmıştı. Kısa süre önce yeniden barışan çift evliliğe ilk adımı attı. Koç akşama doğru kiraladığı lüks araçla sevgilisi Demet Özdemir'i evinden aldı. Daha sonra Oğuzhan Koç Sarıyer'de bulunan beş yıldızlı bir otelde Demet Özdemir'e evlilik teklifi yaptı. Çiftin yaz aylarında evleneceği konuşuluyor. Demet Özdemir'in tek taşı da dikkat çekti. Çift bir ay önce Paris tatili dönüşü ayrılık kararı almıştı. Demet Özdemir Instagram hesabından Oğuzhan Koç ile olan tüm fotoğraflarını silmiş, Koç da eski sevgilisinin bu hamlesinin ardından birlikte çekilmiş fotoğraflarını Instagram'dan kaldırmıştı.